familysafemedia.com internet sitesine göre dünyadaki tüm web sitelerinin %12'sini pornografik siteler oluşturuyor. Google, Yandex gibi araştırma motorlarında yapılan internet araştırmalarının %25'i seks ile ilgili. Yani internetin önemli bir kısmını pornografik seks siteleri işgal etmiştir. Bu durum Batı ülkelerinde tamamen yasal. ABD'de tutucu Hristiyan kesim pornografiye karşı, yasaklanması için mahkeme açıyorlar ancak kaybediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde yargıç pornografinin, Freedom of Expression, yani ifade özgürlüğü olduğunu söyleyip izin veriyor. Türkiye'de mahkeme kararı ile birçok pornografik siteye erişim engelleniyor. Bu yüzden sağlıklı güncel istatistik vermek mümkün değil. Profesör Doktor Can pornografi seyretmenin dünyada artık cinsellikle ilgili olmaktan çıkıp bir bağımlılık ve obsesyon yani takıntı olarak değerlendirildiğini söyledi. Beyin ak madde ve gri madde denilen birimlerden oluşur. Pornografi seyredenlerde gri maddenin küçüldüğü tespit edildi. Araştırma sonuçları fazla pornografi seyretmenin mi beyni küçülttüğünü yoksa beyni evvelden küçük olanların mı fazla pornoya meyilli olduğunu çözemedi. Bunun için daha ileri araştırmalara ihtiyaç duyuluyor. Bu araştırmada konu olan pornografi seyreden denekler ergen ve gençler değil, meslek ve aile sahibi 30 yaş üstünde erkekler. Bu kişilerin internette kalma süresi de günde 15 ila 20 dakika değil, en az 3 ila 4 saat. Yani bu kişiler haftanın çoğu gününü kapalı bir odaya tek başına kapanıp bu tür filmleri uzun bir süre internetten izleyerek geçiriyor. Boş zamanlarını ailesine ayırmak, arkadaş veya akraba gezileri gibi sosyal aktiviteler, hobi, müzik, sinema veya sanat gibi aktiviteler veya spor ile değerlendireceğine kapalı mekanda uzun süre pornografi izleyerek harcıyor. Bu araştırmada da görüldüğü gibi normal hayattaki cinsel uyarılar artık